Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlere Tkinter kütüphanesinde form penceresi açarak form penceresine checkbox eklemeyi göstereceğim. Öncelikle kütüphaneyi ekleyelim. From Tkinter import yıldız. Sonra bu Tkinter'ımızı pencere diye bir değişkene atıyorum. Yine penceremize başlık verelim. Sonra form penceremizin boyutunu ayarlayacağız. Form penceremizin boyutunu ayarlamak için de pencere geometri yazıp yine buraya string içinde 400'e 300 yazıyoruz. Şimdi checkbox'ları eklemek için ilk önce bir değişken tanımlıyorum. Check 1 eşittir check buton. Sonra bunu ilk nerede gözükeceğini yazıyoruz. Sonra checkbox'ımızda ne yazacak onu yazacağız buraya. Mesela kitap okuma. Sonra checkbox'ımıza yazı yazdık. Sonra bunun form penceresinde değil de ilk önce kendi yüksekliğini, genişliğini ayarlayalım. Height yapalım. Buraya 5 yazalım. Sonra genişliğini buraya kaç yapalım? 20 yapalım. Sonra bunu check grid yapıp formda nasıl duracağını x, y ekseninde onu göstereceğiz.
110 yapalım yine. Şimdi y eksenini yapalım. Pet y eşittir. Bunu kaç yapalım? Bunu da 10 yapalım. Bir tane ekledik. Bir tane daha ekleyelim. Yine check 2 diye bir değişken açalım. Check buton, yine nerede gözükeceğini yazıyoruz ve içinde ne yazacağını burada nokta yazmışız. Şunu virgül yapalım. Text. Checkbox'ımızda ne yazacak? Ne yazalım buraya? Spor yapma. Yine burada yüksekliğini, genişliğini ayarlayalım. Yine aynı yapalım diğeriyle. Width 20. Yine yukarıda yaptığımız aynı işlemleri aynısını da yapıyoruz bunda da. Grid. Y eksenini de ayarlayalım. Bunu da 5 yapalım. Çünkü üst üste binebilir diye y ekseninde birazcık aşağısında olması için ikisini de ayarlamak lazım. Şimdi bunların form penceresinde gözükmesi için buraya main loop yazıyoruz ve çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, penceremiz açıldı. Burada title'ımız yine yazıyor ve checkbox'larımızın içleri de burada yazdığımız gibi ve tıklayabiliyoruz. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.